Kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacak ve fakirler de namaz kılmayacak. Akrabalık bağları kopacak ve selam sadece tanıdık olanlara verilecek. Zenginler ticaret için, hafızlar gösteriş ve riya için hacca gidecekler. Büyükleri merhametsiz, küçükleri hürmetsiz olan çocukları terbiye etmek, köpekleri terbiye etmekten daha zor olacak. İnsanlar kötülüklerden birbirini sakınmayacaklar ve iyiliği emretmeyecekler. Minareler çoğalacak, camiler süslenip zinetlenecek ve içinden yüksek sesler gelecek. Hainlere emin, emin olanlara hain denilecek ve şurada emin bir insan vardır denilecek kadar emin insan sayısı azalacak. Kişiye şerrinden korkulduğu için ikramda bulunulacak. Görünüşte dost fakat esasında düşman insan sayısı artacak. Sözler hep yalan, amir ve memur çok, doğru iş yapan az olacak. Yıldızlar, fal doğrulanacak, kader yalanlanacak. Allahü Teala apaçık inkar edilecek.